Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlerle bugün sarımsak turşusu yapacağız. Sarımsakları tazeyken, tam olgunlaştığı sıralarda topraktan çıkarken beraber yapıyorum. Çünkü daha kuruyunca e, güzel olmuyor, lezzetli olmuyor. Böyle e, başının sakal kısmını kestim, başının üst tarafını kestim. E, tüm üç gün boyunca sürekli e, suyunu sık sık değiştiriyorum. Gerekli malzemeler: iki yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, biraz da göz kararı eşki. Sarımsaklarımı böyle kavanoza yerleştiriyorum. Bu aralıklarla alabileceği şekilde.
Çıkan kabukları mı çıkartıyorsun yoksa hepsini çıkartıyor musun?
Çıkan yok, çıkanları çıkarıyorum, hepsini çıkarmıyorum. Eşim çok seviyor. Kışın oldukça lezzetli ve bir antioksidan oluyor. Yani antibiyotik yerine de çok güzel oluyor yani. Eşim çok seviyor. Ben sürekli yapıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Sizler de beğeneceksiniz.
Böyle kararması peki sıkıntı mı mesela?
Yapmadıysanız. Yok, o sarımsağın kendi öyleydi. Sıkıntılı değil. Üç gün boyunca ben bunun sürekli suyunu sık sık değiştirdim. Ee, hem şey gitsin diye, asit gibi asidi gitsin diye, hem de çok aşırı kokuyor. Kokusu gitsin. Hem de öyle daha lezzetli oluyor. Sürekli üç gün boyunca suyunu sık sık değiştirdim. Böyle bu şekilde yerleştiriyorum.
Kararması dediğimiz gibi hiçbir sıkıntı değilmiş.
Sorun değil. O sarımsağın kendi kabuğu. Yani kendi kararmadı. Hani beklediği için kararmadı. Bu sarımsağın kendi kabuğu.
Bu arada sarımsaklar da bahçemizde.
Sarımsakları kendi bahçemizden yetiştirdik. Kendimizin e, böyle diş diş yapıp zeytin tarlalarının arasına bahçemize sarımsak ektik.
Zeytin tarlalarında.
Onlar da bu şekilde oldular. Biz de şimdi
Hiç zehirsiz, gübresiz.
doğal olarak biz de şimdi sarımsak yapıp kışın afiyetle yiyeceğiz.
E, bunu bir ay sonra açıp da yiyebilirsiniz. Zaten bir turşunun olması yirmi günden veya bir ay önceden yap, açılan turşu, turşu olma, hoş demek değildir. Turşu bir ayı doldurmadan turşu turşu olmaz. Şimdi şekeri, tuzu ekliyorum.
Bir saniye, tuzu iki yemek kaşığı.
iki yemek kaşığı.
Üstüne mi?
Evet, direkt ekliyorum. Ee, bir yemek kaşığı tuz, şeker pardon. Biraz da göz kararı e, e, eşki, limon tuzu.
Taş ekşi. Taş eşki, ekşi, limon tuzu, taş ekşi.
Herkes bir şey söylüyor. Limon tuzu, taş eşki, eşki koyuyorum.
Bizim burada taş ekşi derler.
Evet ve şimdi bunu alabildiği kadar sirkeyi koyacağım. Hepsini. Geri kalanını da dolmazsa, sirkeyle dolmazsa su ilave edeceğim.
Sirke. Şimdi mesela bu şeye söyleyeceğiz size. Oranları söyleyeceğiz. Sirkenin oranı. Şu boşlukların sirkeyle dolmuş olması gerekiyor şuraların. Değil mi?
Evet. Şey, e, zaten üzerinin e, sirke olmayan yere, sirkenin kalmadığı yerde su ilave edeceğim. Su, sirke yeterli olursa yeterli olacak. Yeterli olmazsa geriye kalan yerine su ilave edeceğim.
Yani çok az bir kısım kalırsa tabii, çok büyük kısım kalırsa oraya su ilave edersek olmaz.
Az bir kısım. Evet. Geri kalanına su ilave edeceğim. Şimdi normal bildiğimiz içme suyu. Benim kavanozum iki buçuk kiloluk, iki buçuk litrelik. Daha önceden evde vardı böyle bir kavanozum. Buraya kadar sirke oldu. Ee, Geri kalanında su ilave edeceğim. Bildiğimiz normal çeşme suyu.
Eğer tamamını sirkeyle doldursalar çok fazla sirkemsi tat gelir mi ya da koku?
Yok, bir şey olmaz da hani e, normal suyla da olduğu için hani sirkeye gerek yok.
Sirke kokusu biraz daha hem fazla yoğun olmuyor.
Yoğun o, olmaz, hani yoğun da olabilirdi ama hani e, şey olsun diye e, zaten buraya kadar ben sirkeyi doldurmuşum. O sirke yeterlidir yani. Bu diğer geri kalanına su ilave edebiliriz, normal çeşme suyu.
Peki biz bunu kışın kullanacak olsak su ilave ettiğimiz için bozulma olur mu?
Hayır. E, genelde bütün e, kurulan turşulara hepsine su konulur. Hepsi sirke olmaz yani. Şimdi biz bunu e, en azından bir ay bekleteceğiz.
Şimdi
İstersek şimdi açarız bir ay sonra. İstersek kışın açıp yiyebiliriz bütün yemeklerin yanında.
istersek kışın. Peki açtıktan sonra kaç gün kullanabiliriz ortalama olarak?
Hiç bozulma olmaz. İstediğimiz kadar kullanabiliriz. E,
Ya bir iki ay gider mi açtıktan sonra?
beş ay yine gider süre, yani uzun ay süre gider. Ama kalan turşularımı ben şey yapıyorum. Böyle iki biraz fazla daha çok büyük bidonlara yapıyorum. Kalanını iki parçaya bölüyorum. Birazını dolapta saklıyorum. Birazını günlük yiyeceğimiz şekilde, hani yüzünde Adana sıcak olduğu için kepeklenme, beyazlama olmasın diye birazını dolapta saklıyorum. Birazını günlük yiyeceğimiz bir kavanoza koyuyorum.
Ya, ılıman iklimlerdeyseniz, sıcak iklimlerdeyseniz dolaba koyun.
Hani sıcak iklimlerde hani dolaba açtıktan sonra dolaba koyarsan yüzünde kepeklenme olmaz.
Açtıktan sonra beyaz beyaz şeyler olmaz demek istiyoruz.
Ama e, aç, açtıktan sonra işte e, kepek beyaz, sıcak bir iklimdeyseniz beyazlanma çok olur. Kepek kepek böyle çok beyazlanma olur.
O da zaten sirkeyi yenil, turşuyu yenilmez hale getirir, öyle değil mi?
Ama açmadıktan, evet, aç, ya yenilmez hale getirmez de yüzünde kepek kepek, yani pek hoş görünüm olmaz. Pek tadı lezzeti güzel olmaz. Bir de turşuyu kullanırken elinizi sokmayın alırken, her zaman için maşayla alın. El e, sokulduğu zaman turşunun lezzeti daha e, çabuk gidiyor. E, Ondan sonra e, bir de ikiye bölüp birazını dolapta, sıcak bir iklimdeyseniz birazını dolaba e, koyup birazını da dışarıda günlük yiyeceğiniz kadar kalırsa,
Ya da yaptığınız sirkeler, bakın şöyle bir püf noktası vereyim. Kepeklenme oluyor ya da çok çabuk cıvıma, bozulma oluyorsa bunu annemin dediği yöntemle, yani dolaba koyarak da bir deneyin. Diğer turşularda da deneyin. Belki çözüm olabilir size.
İlla ki bu turşuda değil, bütün turşularda kepeklenme, evet, yumuşamayı engelliyor ve e, yüzünde beyaz kepeklenme olmuyor ve tadı lezzeti kaçmıyor.
Evet, bir de yumuşamayı da engeller aynı zamanda.
İlk günkü yapılmış gibi oluyor. Böyle bunu ikiye bölüp de birazını yarısını dolaba kaldırıp yarısını kullanırsan. Ama uzun süre böyle ağzı açık açıldıktan sonra beş ay altı ay gibi sürede bitecekse o sürekli içine de elinizi sokup alıyorsanız hem lezzeti tadı kaçar hem de yüzünde kepeklenme olur hem de yumuşama olur.
Hem yumuşama olur. Peki, teşekkür ederiz.
Ee,
Şimdi ağzını ne yapıyoruz?
Şimdi ağzını sıkıca kapatıyoruz.
Bir şey koymamıza gerek var mı bez?
Yok, bir şey koymamıza gerek yok. Bu şekilde yok.
Çalkalayacak mıyız peki?
Bu şekilde kendiliğinden kapatıp karanlık bir odada bir ay, en azından bir ay kalmasını sağlayacağız.
Size olduktan sonra belki bir kahvaltı, yok pardon, e, kahve, öğün, ara öğün kahve demişim, çay arasında gösteririz.
Bir öğün, bir ara öğünde e, yemek yerken de çıkartıp gösterebilirim.
Yaptığımız bir yemekte.
Evet.
Bir de isterseniz eğer zamanı geldiğinde tabii sarımsak nasıl ekilir videosu da gelir. Çünkü sarımsaklarımız pazardan alınma sarımsaklar gibi.
Kendi bahçemizden sarımsak, hepsi doğal.
Yıllardır aynı şeyi yapıyoruz.
Ben genelde sirkemi de hep kendim doğal yapıyordum. Ama şimdi şu an kalmamıştı. Bundan sonra yine turşu zamanı geliyor. Sirkelerimi doğal yapacağım. Sizlerle de paylaşacağım. Ve e, sirkelerin e, ve sarımsağın her şeyin doğal olmasından ben her zaman ucuz olsun, pahalı olsun her zaman için doğal olandan taraftayım.
Doğal her zaman için sağlıktır. Sirkemi kendim yaparım ama bu sefer evde kalmamıştı diğer turşularıma geçen yıldan kullandığım için. Şimdi ilk daha Haziran ayında olduğu için turşuların daha yapılmasına erken ama bu sarımsak turşusu Adana'da Mayıs Haziran aylarında tam zamanı olduğu için kurumuş sarımsaktan lezzetli olmuyor.
Sarımsak tam zamanı olduğu için.
Kurumamış sarımsaktan olacak bu. İlk daha topraktan çıkarken taze firik deriz biz. Tam yeni olgunlaştığı sıralarda olur bu sarımsak turşusu. Diğer zamanların kurumuş sarımsağın tadı lezzeti olmaz. O yüzden ben evimde sirke yoktu. Hazır sirke kullandım. Diğer ileriki videolarımızda inşallah kendi ev yapımı sirkelerimizde paylaşırız. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Abone, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın. Görüşmek üzere.